Kankalar selamun aleyküm. Bugün sizlere Fivem Hazard Cheat'in full serisini yayınlıyorum. Herhangi bir ücret talep etmiyorum. Size verdiğim indirme linkine gidiyorsunuz. Dosya kolu linkine. Dosyayı indir diyorsunuz. Buraya masaüstü seçtiniz. İndirilsin. Bakın gördü. <coughs> Şimdi bunu alıyorsunuz. Buraya geldi. Açtınız, tamam mı kanka bunu burada. Ondan sonra girdiniz buna. Bir injektör, bakın gördüğünüz gibi. İki kere basıyorsunuz, çalıştırıyorsunuz. Yazılım başlatılıyor. Bir 5-10 saniye bekleyin. Herhangi bir şey yapmayın hacı. Ondan sonra build var, bakın görüyorsunuz. Şimdi build'i bastınız. Çalıştırdınız kanka. Hile kullanıma hazır. Şimdi gidiyorsunuz moruk. Bunları kapatın. Buraya Fivem'ı, virüs koruması. Virüs korumalarının hepsini kapatmanız lazım. Bakın virüs korumalarının hepsini kapatacaksınız. Uygulama ve tarayıcı korumalarını da kapatacaksınız. Buradan Fivem'e tıklıyorsunuz. Fivem'e tıklıyorsunuz. Şimdi açıldı. Kanka geldiniz. Delete'ye bastınız. Hile menü gördüğünüz gibi açıldı. Sunucuya girmeden önce herhangi bir şey açmayın. Sunucuya girdikten sonra ayarları yapın. Gördüğünüz gibi Hazard Tek. Onun dışında pek bir şey yok. Siz denersiniz, şey yaparsınız. Zaten Woofer'da verdik. İsterseniz Woofer'da kullanın. Öyle devam edin kankalar. Teşekkür ederiz.